Evet, Hatay'daki ziyaretimiz devam ederken yoldan geçtiğimizde çok ilginç bir manzarayla karşılaştık. Evet, Hatay'da meydana gelen depremin ardından binlerce ev yıkıldı. İnsanlar o enkazların altında kaldı, vefat ettiler ve bu görmüş olduğunuz alandaki araçları şimdi Zeki Demirbaş ekranlara getiriyor. Bu enkaz altında kalan yüzlerce, belki binlerce araç çıkarıldıktan sonra da böyle boş alanlara getirilip buralara istifleniyor. İşte gördüğünüz bu preslenmiş, adeta preslenmiş araçlar Hatay'da. Bu bir bölümü tabii bu araçların, bunlar gibi binlercesi de yine enkazın altında kaldı ve mesela bakın çocuk arabası var, arabanın bagajında o şekilde kalmış ve adeta preslenmiş haldeler. Şimdi tabii burada çok büyük bir dram yaşanıyor aslında. Bu araçların sahipleri belki de vefat etti. Evler gitti, araçlar gitti, insanlar da hayatlarını kaybetti ve bu araçların sahipleri de büyük ihtimalle hayatlarını kaybettiler ve bu araçları Hatay'ın belirli noktalarındaki alanlara getirip istifliyorlar. İşte bu gördüğünüz depremde enkazın altından çıkarılan araçlar da bu bölüme konulmuş. Bu sadece bir bölümü olarak düşünüyoruz. Çünkü bunlar gibi binlercesi daha var.